Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde Nalan ve Hayri arasındaki aşk artık daha da büyüyecek. Hayri'nin Feride'ye karşı da güçlü durmasıyla Nalan artık Hayri'nin etkisinden çıkamayacak. Ayrıca hikayede Nalan'ın sürekli Hayri'nin onun için yaptıkları ve bu yaptıklarıyla kendini daha da güçlü hissettiğini dile getiriyordu. Bu sebepten her ne kadar çoğu kesim Hayri ve Nalan aşkını istemese de dizi kesinlikle ikilinin aşkı üzerine ilerleyecek. Öte yandan Pervin ve Rafet'in geçmişi artık gün yüzüne çıkacak. Gelen bilgilere göre Rafet ve Pervin ayrılmadan önce birlikte olmuş ve Pervin hamile kalmıştır. Aslında bu bilgilerde bir de şöyle bir detay yer almaktadır. Pera'nın Rafet'in kızı olma olasılığı çok yüksek ve kesin bilgiler arasındadır. Bu gerçek ortaya çıktığında herkes darmaduman olsa da bu gerçeğin çıkmasıyla aslında Muzo'nun da Cavit'in oğlu olduğu ortaya çıkacaktır. Yani Pera ve Muzo kardeş değiller ve bu aşk büyük bir şekilde ilerleyecektir fakat bu yeni gelişmelerle Koroğlu ailesi darmaduman olacaktır. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.